Günaydın. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Sabahın ilk posta çamaşırını attım. O çalışıyor. Dün denizde arkadaşlarımızla beraberdik. Denize girmişti Oğuzhan. Onun ıslak çamaşırlarını yıkadım. Gece o kadar geç geldik ki. O yüzden gece atamadım maalesef. Makinenin içine attım. Öyle beni beklediler sabah. Şimdi ilk posta onları attım, yıkanıyorlar. Ben de kendime kahvaltı hazırlıyorum. Saat 9.30 10'a doğru bir gözlerimi açtım. Güne erken başladım. Dün de güne erken başlamıştım. Bugün de erken başladım. İnsan çalışınca gerçekten erken başlıyor. Bünye alışıyor ister istemez. Şimdi gözlerimi açınca canım yulaflı tost istedi arkadaşlar. O yüzden yulaflı tost yapıyorum kendime. Yanına da işte salatalık, ay salatalık diyorum pardon. Domates, peynir, zeytin, biberim vardı. Yani açıkçası dolapta ne varsa onu ekliyorum. Bugün akşam Oğuzhan işten gelsin, bir alışverişe gidelim. Eksiklerim var bayağı. Şimdi buraya başka bir de ceviz getirelim. Hala tripodum gelmediği için siz şu an bir bardağın üzerindesiniz.
Yulaflı tostu ilk defa deneyeceğim. Bakalım beğenirsem devamlı tariflerimde yer alır. Tarifini çok fazla görüyordum da. Güzel. Çok güzel. Beğendim. Güzel arkadaşlar. Beğendim, sevdim. Yulaflı başka tarifler de deneyeceğim inşallah. Çünkü çok fazla keşfetime düşüyor. Çok ilgimi çekiyor. Onları sizlerle beraber yapalım istiyorum. Şimdi ben gideyim biraz televizyon karşısında güzel bir şekilde karnımı doyurayım, kahvaltımı yapayım. Sonra tekrardan görüşelim. Ama ben beğendim. Radyom geldi. Bunu beraber açalım istedim. Biliyorsunuz anneme almıştım doğum günü hediyesi olaraktan. Çok beğendiğim için kendime de sipariş verdim. Ama benimkinin şöyle bir farkı var arkadaşlar. Bu garanti belgesi herhalde. Şöyle göstereyim size. Yine el feneri var. Aynı şekilde hem pilli hem şarjlı. Şarjı da burada. Şimdi antenimizi açalım. Nereden açıyoruz? Kız nereden açıyoruz bunu? Flash var. AUX kablosu var. Şöyle girişleri var. Onun haricinde açıldı. Bak böyle. Tabii ki de FM'e getiriyoruz.
Getiriyordu kredi faizi kullanılır. Önce Türk lirası referans faizine endeksliydi.
Neyse kısalım gençler. Şöyle çevirince el feneri çalışıyor. Evet.
Radyo Sis'te şimdi reklamlar.
İşte bu.
Türk Telekom Kozan Yetkili Bayi.
Yanına gelince unutuverdim. Dilimin ucunda birkaç kelime. Neyse canlar. Ben birazcık bunu kurcalayayım, bir oynayayım, bir hevesimi alayım. Zaten Oğuzhan'ı bekliyorum. Oğuzhan gelsin, beraber markete gideceğiz.
Geç.
Markete geldik. Aşırı kola alacak mısın?
Alacağım da şekersiz yok bende. Acılı.
Şalgam. Al.
İki küçük alayım, bayatlamaz mı açıldıktan sonra?
Tamam. Olabilir, evet. Acılı.
Bir bakayım göz kararı. Karışık da varmış aslında ama. Tutku meyvesi ve muz deneyeceğim.
Bir bu kadar daha koyarsanız.
Hızlı bir şekilde alışverişimizi yaptık. Öyle çok bir eksiğimiz de yoktu zaten. Kuru üzüm, kuru incir falan tarzı şeyler aldık. Ve çok sallanıyorsun. Kargom gelmiş. Kargolarım daha doğrusu kapının arkasında gördük çıkarken. Şimdi tripodumu orada kullanacağım. Beraber açalım bakalım istedim. Diğeri uzun ömürlüktü. Son damlasına kadar kullanmıştım. İnşallah bu da öyle olur. Şöyle, şöyle bakın arkadaşlar. Şuraya telefonumuzu tutturuyoruz. Ama bunu nereden genişletiyoruz acaba? Neyse onlara bir bakmam lazım. Şuradan böyle ayarlama yapıyoruz. Şöyle düz dursun. Diğerinin ışığını pek kullanamamıştım ama bunu kullanacağım inşallah. Gerçi çok faydası olur mu bilmiyorum ama bakacağız. Sizlerle beraber deneyimleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdi annemlere geçiyoruz. Akşam yemeğimizi orada yiyeceğiz. Böyle gerniş, hatta çırdıngış da deniliyor. Hamurdan, tavuktan bir yemek var arkadaşlar. Çok seviyoruz. Normalde Çerkezlerin yemeği, biz Çerkez değiliz ama böyle yıllar önce komşumuzdan görmüştük. Çok beğenmiştik. Arada bir bu yemeği yaparız. Şimdi size gidince detaylı bir şekilde çekeceğim zaten.
Vefasız sevgilim.
Şu şekilde hamuru döküyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu yemeği bilenleriniz var mı bilmiyorum ama tavuk suyunda değil mi?
Aha.
Tavuk suyunda güzelce haşlıyoruz.
Tamam.
Bir saniye hayatım. Burada da sarımsak, yağ, toz biber, pul biber. Hepsi sarımsak.
Bir kaynasın bu.
Güzelce sosunu ayarlıyoruz.
Bir kaynasın, karıştıracağız.
Tamam.
Babana vererek şunu ben alayım. Şu Oğuzhan'a, babana, Hatice'ye, şu sana.
Şu da bana. En küçük tabakta ben.
Hı. Babana en son koymacıkını koyarız.
Olsun. İlk koy bence, o anca soğutuyor ya.
Bak ne kadar koyacağını sen kendin.
O çok az su istiyor değil mi?
Hı?
Paylaşacağım. Hayat parlasın diye. Peki bu kahve fincanlarımızın uyumu neden?
Rengarenk. Makinede. Şu boş şey versene.
Ya sunum deyince de sen Hatice ya.
Herhalde kızım.
Ne istiyorsun?
Sağdaki. O.
Şu mu?
İki tane versen.
Ben yemem. Canım istemiyor.
Yeme.
Yemeğimizi yedik, bulaşıklarımızı yıkadık. Şimdi de kahve keyfindeyiz. Bugün hiç kahve içmedim iş yerinde. Bu ilk kahvem olacak.
Hayret. Nasıl bir şey yaptın?
Yoğundum o yüzden hayatım.
Hepsi bir tanesi hariç sade kubu.
Bir tanesi kime?
Hatice'ye. Bu şeyi internette gördüm ki boş.
Hı. Ne yaptın şimdi? Suyumuzu kaynattık.
Sade su kaynatıyoruz. Bunları tek tek içine atıyorsun.
Tamam.
5 dakika sonra hep oluyorlar.
Atıyorum şu an. Şaka.
Ya. Biz bugün yaptık oldu.
Hadi bakalım. Kız, ben geçen saatlerce kaynattım.
Ya gerek yok işte ona.
Kaynamış suyumuza darılarımızı attık arkadaşlar. Hatice'nin tarifine göre 5 dakika sonra alıyoruz ve çok da güzel haşlanmış oluyormuş. Ben daha önce denemedim ama annemler denemiş ve memnun kalmışlar. Size de göstereceğim. Olmuş değil mi?
Kapatalım altını.
Evet kapatalım.
Ben yaptım.
Yalnız darı lezzetliymiş yani.
Çok güzel.
Bizdeki darıdan daha bir lezzetli.
Ama ona olmuyor.
Şunu mu?
Çık sen.
Niye?
Sıçık sen sıçrar.
<laughs> Ama çok iyi.
Düdüklüyle uğraşmıyorsun. Kaç tane kaldı?
Ay darı çok lezzetli geldi bana.
4 tane kaldı. İsteyen tekrar veririz. Ama şu küçük şunlara verelim.
Eve geldik arkadaşlar. Şu led ışıklarımı yakmadım. Ay gözlerimin altı çok kötü. Tripodumun ışığıyla şu an sizinle konuşuyorum. Bakalım bir deneme yapıyorum nasıl görünüyor. Ama beğendim yani. Işık olmayan yerlerde bence gayet güzel. Şöyle yapayım hatta. Biraz kameraya tam yakın olsun ışık. Darımızı da yedik. Ondan sonra kalktık annemlerden. Çünkü ben bir duşa falan gireceğim. O yüzden eve geleyim, şu market alışverişimizi yerleştirelim. Ondan sonra da artık bir duşa gireyim. Yatışa geçeyim istedim. Saatimiz de epey oldu açıkçası. Bu arada darı çok iyi oldu arkadaşlar. Kaynamış suya koyduk. Çok iyiydi. Çok güzel yumuşadı yani. Bir de açıkçası darı da çok güzeldi.
Şu sodayı ilk defa deneyeceğim. Tadı nasıl merak ediyorum gerçekten. Yarın tadımları sizlerle beraber. Arkadaşlar şu ışığı yakacağım ya. Uzakta beni tam göremiyor olabilirsiniz. O yüzden bunu da yakalım ki tam böyle ışık olsun her yer. Siyah üzüm aldık. Sabah atıştırmayı çok seviyorum işteyken. Ay bir şey olmuş burada, bir şey atmış. Sabah erken saatte işe giderken falan ya da işte kahvaltıya kadar bunlardan böyle atıştırmayı ağzıma atmayı çok seviyorum. O yüzden kendim için aldım açıkçası bunları. Sonrasında sumağım çok az kalmıştı. Sumak aldım. Chia tohumu aldım. Smoothie'ler chia ile çok güzel oluyor gerçekten. Bitmişti. Çikolatamız bitmişti. Çikolata aldım. Ve en sevdiğim turşu arkadaşlar. Kornişon turşusu. Of canım istedi. Ay suyunu az vermiş ama yapacak bir şey yok. Market alışverişimizi de yerleştirdik. Şimdi buraları hızlı bir şekilde toparlayacağım arkadaşlar. Bugünlük videoyu burada kapatalım. Sonrasında çünkü dinlenmeye geçeceğim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler. Hemen duşa girdim. Şimdi mutfağıma geldim. Yemek hazırlıyorum bize. Menümüzde kavurma ve pirinç pilavı var ve cacık var. Ben bu üçlüyü çok seviyorum gerçekten. Pilavımı da yapacağım. Sonra cacığımı da yapacağım. Sonra sizlerle beraber kargolarım gelmişti. Onlara bakalım istiyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkesin günü, keyfi, saati, vakti güzel geçiyordur. Umarım her şey gönlünüze göre oluyordur. Ben birazcık duşa girip çıkınca bir şey oldum. Yorgun görünüyorum gibi. Öyle hissettim bir kameradan bakınca. Aslında yorgunluğum da çıktı açıkçası.
Enerji depolama.
Şarjörler, mermiler var.
Böyle nasıl yaşar böyle insan susma. Konuşarak anlat hadi ayrılırsam söyle. Hayat mı çare bulurdu kendimi böyle. Unutmak istiyordum ama. Çetin ceviz şerbetli mayam, toz pembe seni canım beni çekti yok öyle. Gördüm seni canım beni çekti yok öyle.
Aracınız bir sabah çalışmayabilir. Belki de suçlusu akünüz olabilir. Şekeroğlu Otopratik'te ücretsiz akü kontrolü ve kötü Otopratik bünyesinde ince akü, Otopratik akü ve EAS marka aküler bulunuyor.
Cacık tamamdır. Şimdi bu hemen dolaba arkadaşlar. Hatta kaşığıyla beraber.
Gerekirse
Yıllar geçer. Kargolarım geldi. Onlara bir bakalım. Deodorant aldım arkadaşlar. Bu Emotion'ın mor rengini Pınar'da kullanmıştım. Bir saniye şunu bir kısalım. Ya da kapatalım tamamen. Şimdilik şöyle kalsın. Deodorant almıştım. Emotion'ın bu mor rengini Pınar'da, geçen annemlere gelmiş Pınar. Orada bir sıkmıştım. Kokusu çok hoşuma gitti. Öyle olunca altılı olarak siparişini verdim. Kalıcı gerçekten. İşe giderken sabah sıkmıştım. Akşam üzeri işten dönerken de hala güzel bir şekilde kokuyordu. Kesinlikle. O yüzden böyle altılı şekilde sipariş verdim. Aslında bir yandan böyle renk renk mi versem diye düşündüm. Sonra dedim ki diğer renklerini tam olarak bilmiyorsun. Riske atma Kübra. En iyisi morunu sipariş ver. Bir de yanında neymiş bu? Ha, sıvı sabun. Kiraz çekirdeği sıvı sabun göndermişler hediye olaraktan. Bunu açtım merak ettiğim için. Bu Bioblas'ın saç dökülmesine karşı bakım kremi şekillendirici. Şöyle bir kargom var arkadaşlar. Burada iç çamaşırı var. Lastiksiz, iz yapmayan, yüksek bel, hayalet olandan sipariş verdim ama bunu açmayacağım. Bir de ne var biliyor musunuz? Yumuşatıcı sipariş verdim. Hemen getiriyorum şimdi. Ay ağır vallahi.
Sanki arkadaşlar çok yerim varmış gibi ne yaptım? Bakın gelin hep beraber bakalım ne yaptığıma. Sanki benim evimde çok da yer var. Ay mis gibi kokuyor. Bayıldım şu an kokusuna. Aa bunlar aa. Kız. Dökülmüş. Hiç sevmem. Nasıl dökülmüş olabilir ki bunlar? Neyse. Dökülmüşler. Evet, şöyle altılı olarak Bingo'nun altılı olarak morlusunu sipariş ettim. Ben bu kokuyu çok seviyorum. Aslında pembeyi de seviyorum. Bir önceki pembeyi de. Ama bu benim ilk kullandığım yumuşatıcılardan. O yüzden altılı olarak sipariş vermek istedim. Şimdi bunu yerine kaldırırız. Yumuşatıcımız bitmişti zaten ama. Şimdi bunlar da akmış. Bir tanesi akmış herhalde ya. Çok çok az çünkü akmış. Bunları kutudan çıkartmayayım diyorum. Ya da çıkartırsam. Yok ya, ben bunları kutudan çıkartmayacağım arkadaşlar. Çünkü zaten yerim yok. Neden kutudan çıkartayım? Böyle kutuyla beraber boş odaya koyalım.
Yüreğimde yalnızlığım, yüreğimde bitişim kaldı. Gözlerimde ayrılığın hayalin boş.
Hızlandırılmış bir şekilde yemeğimizi yedik. Sonrasında ben hemen bir bulaşıkları makineye dizdim. Ocağın gözlerini de dizdim. Makinamı da çalıştırdım. Hazırlandım. Zaten duşa girmiş çıkmıştım biliyorsunuz ki. Ay şu direğe çarpmayayım da korkuyorum. O günden beridir biliyorsunuz çöpe çarpmıştım ya. O günden beridir her yeri kontrol ederek hareket ediyorum. Böyle 3 kere, 4 kere, 5 kere kontrol ediyorum. Çünkü o zaman da aslında kontrol etmiştim ama yani nasıl olduysa göremedim. Neyse hazırlandım. Şimdi arkadaşımı almaya gidiyorum. Onları alıp oradan da Nilgün ablalara geçeceğiz. Şöyle güzel bir kız kıza akşam geçirelim istedik. Kahve içeceğiz. Yorgunluğumu atacağım inşallah. Böyle var ya, dışarı çıkacağım zaman bulaşıkları dizip arkamı tamamen toparlayıp ondan sonra çıktım mı inanılmaz mutlu oluyorum. Ama bunları yapmadım mı da ay! <laughs> Deli. Ama bunları yapmadığımda da aklım evde kalıyor. Böyle de bir hastayım arkadaşlar. Ay nasıl korktu.
Bizimkilere de gönderdim dedim ki bayanlara da götürek dedim yani. Tek onlar yemesinler.
Ay daha bugün dedim ki aşure annem yapsa da yesem.
Aşkım Ya. Efendim canım. Şey istiyor.
Neyse gönlüme göre oldu.
Gerçekten öyle olmuş.
Gelirken de Oğuzhan'ın canı dondurma istemiş. Çok nadir böyle dondurma ister o. Ona dondurma aldım. Tabii ki de şu fıstıklı benim yani. Ben burada bal kaymak dondurmada kakaolu ve fıstıklıya bayılırım. En sevdiğim ikilidir ve kendim bildim bileli de hep bunun ikisini yerim. Ama şu an canım hiç istemiyor. Aksine midem bulanıyor. O yüzden kendi hakkımı yarına saklıyorum. Oğuzhan'a şu kakaonun hepsinden koyalım. Doya doya yesin. Güzel bir akşamdı ama şu an saatimiz 12'ye çeyrek var. Bayağı bir oturmuşuz. Güzel geçti. Gözlerimden anlıyorsunuzdur uykusuzluğumu ve yorgunluğumu. Ama işim bitmedi tabii ki de. Yarın işte yemek için kendime biraz kahvaltılık bir şeyler ve öğle yemeği. Öğle yemeği zaten bugün yaptığım kavurma ve pilavdan var. Yanına biraz yoğurt ekleyeceğim. Yarın o şekilde tüketeceğim. Bir de kahvaltılık yumurta haşlayayım diyorum kendime. Şöyle koyalım. Dondurmamızı götürüp hemen geliyorum. Bütün hazırlıklarımı bitirdim. Son olarak yumurtam haşlanıyor şu an. O da haşlansın. Kaldıracağım buzdolabına. Şimdi hemen bir üstümü değiştireceğim. Elimi yüzümü yıkayacağım. Sonra da dinlenme moduna geçeceğim arkadaşlar. Gerçi saat 12 oldu. Bundan sonra yatsam daha iyi olur. Uyusam daha iyi olur ama birazcık Oğuzhan'la televizyon seyretmek istiyorum. Bugün çünkü hiç vakit geçiremedik. Geldik, yemeğimizi yedik. Ben direkt kahveye geçtim. Orada da size çok fazla çekemedim açıkçası. Sadece güzel böyle gün tabağı hazırlıyorduk kendimize. Onu hazırlarken çektim. Onun öncesinde bir kahve içtik. Güzelce bir kahve keyfi yaptık. Üstüne de ay aşure vardı. Size gösterdim mi göstermedim mi bilmiyorum ama aşure vardı. Yasemin abla gelirken aşure getirmiş ve bugün de kalbimden geçirmiştim böyle, of dedim. Böyle annem aşure yapsa da yesem diye. Canım bir istemişti ama ilk aşuremi yedim. Hatta böyle 2 tabak yedim. Çünkü güzel olmuştu. Gerçekten çok beğendim. Gün tabağımız çok güzeldi. Ne ararsanız vardı arkadaşlar. Çiğ köftemiz bile vardı. Halime sağ olsun döktürmüş. Ama size sadece oraları çekebildim. Tabii ki de tripodu kenara koyup da size çekmeyi Akıl edemedim. Aklımdan çıktı. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım severek, beğenerek, keyif alarak izlemişsinizdir. Beğendiyseniz unutmuyoruz arkadaşlar. Bizim için önemli biliyorsunuz. Nokta dahi olsa bir yorum yapıyoruz. Yeni bir videoda, yeni bir günde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.